Şimdi Aprilia SR 125 modelinin yanındayız. Bakın detaylar bu şekilde. SR GT 200 yazıyor yanında. Muhtemelen yanlış söyledim biraz önce. Diğer motora çarptım geri giderken. Motorumuz bu şekilde. Sonra yana geçiyorum. Çok dar olduğu için geniş açı çekemiyorum. RS versiyon. Sonra burada 125 cc'lik bir scooter görüyoruz. Sonra Burgerman diyecektim az kalsın. Suzuki. Sonra tekrar bir Suzuki görüyoruz. Yazıyor zaten Suzuki olduğu. Hemen dönüyoruz buradan. Vespa'ları özel inceleyeceğim. Şimdi Aprilia görüyoruz. Aa, hello, merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyi, dolaştım birazcık.
Ben de çekim yapıyorum.
Evet. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Aa, bakın burada ne var? Kartal detayı. Çok sıkı sıkış olduğu için kolay gezemiyorum.
İşte onun için satmayın diyorum.
Sonra Piaggio var. Burada beyazı var. Bunlar şöyle söyleyeyim. Ön çift teker olduğu için viraj kabiliyeti, yol kabiliyeti, yol tutuşu çok kuvvetli. Yani bunlarla kolay kolay düşemezsiniz ama bunlar biraz geniş olduğu için ne oluyor? Geniş olduğu için diğer motosikletler gibi aradan çok rahat geçemiyorsunuz. Ama yani motosiklet alınacaksa ve çok profesyonel değilseniz, özellikle kışın karlı, yağmurlu havalarda kullanıyorsanız ön tekeri ikili olanı her türlü tavsiye ederim. Sonra burada engelli aracı var. Muhtemelen elektrikli. Bayağı dijital paneli var. Sonra burada kırmızı bir motorumuz var. Ben buradan nasıl geçeceğim? Şöyle, anam geçemiyorum. Heh, sığdım.
Bakın bunun da dijital bir kontrol paneli mevcut. Beyazı var. Bu farklı bir model. Elektrikli. Bu ince. Sonra burada tekrar elektrikli bir versiyon. Bunu Cem Yılmaz kullanmıştı. O yüzden moda olmuştu. Sonra ne bu elektrikli arkası iki tekerli bisikleti görüyoruz. Normal elektrikli bisiklet. Şunlar aküler. Bakın burada da aküyü görüyoruz. Önde bunun sepeti var. Bu çok güzel gözüküyor beyaz rengiyle. Ben normalde beyazı sevmezdim ama motosiklette güzel gözüküyor. Arabada öyle güzel gözüktüğünü söyleyemem. Sonra burada gri bir motorumuz var. Yeşil, asker yeşili. Gayet güzel gözüküyor. Sonra dönüyoruz. Burada böyle bir araç karşılıyor bizi. Sonra dört tekerli motosiklet olan ATV'ler. Tekrar engelli aracı. Burada küçük bir elektrikli araç görüyoruz. Bunun markası neymiş? Volta. Tek kişilik değil, iki kişilik. Arkaya da bir kişi binebiliyor. İçi bu şekilde. Ve arka bu şekilde. Bu motosikletin otomobile çevrilmiş hali diyebilirim. Sonra burada tekrar böyle bir model var. Bu golf arabasına benziyor. Bunlar engelli aracı. Orada beyaz motosikleti görüyorsunuz. Ama ben arabada beyazı sevmezken beyaz motosikleti çok beğenmeye başladım. Evet, şimdilik bunlar bu şekilde. Şimdi Vespa'lara geçiyoruz.